Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Petrol Ofisi Sosyal Lig oynayacağız. Sosyal Lig'de 28. hafta için kadro kurulumu yapacağız arkadaşlar. 27. haftayı geride bıraktık. Bol gollü, özellikle forvetlerin bol gol bulduğu güzel bir haftayı geride bıraktık arkadaşlar. Hemen o haftayı inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Daha sonrasında 28. hafta için kadro kuracağız. Gördüğünüz üzere 20 saat 12 dakika kaldı. Yeni haftanın başlamasına. Bu hafta hafta içi olduğu için, hafta içi de lig olduğu için böyle hızlı geçecek. 29. haftada aynı şekilde hızlıca geçecek arkadaşlar. Hemen laf uzatmıyorum. 112 puan aldık bu haftada. Bu şekilde bir kadro kurmuştuk. Savunma oyuncularından alabileceğimiz maksimum verimi aldık. 8'er puanla. Ersin kaledeydi, 10 puan aldı. Skubic 7 puan. Orta sahalardan yana yüzümüz gülmedi arkadaşlar. Ancak forvetlerde de Abubakar Larin ve Mustafa Muhammed şeklinde yapmış olduk. Babakar'ı forvet koymuştum. Babakar oynamayınca yerine Mustafa Muhammed girmiş oldu. Ve kaptan olarak girdiği için 28 puan getirdi bizlere. Yine kolay bir haftayla karşınızda olacağız. Yanımda Arda var arkadaşlar. Arda ile birlikte yeni haftayı yorumlayacağız. Arda hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, yeni hafta fikstürüne geçmeden önce kadromuzu silelim ve yeni hafta fikstürüyle başlayalım. Gaziantep Spor Gençler Birliği maçıyla Arda'nın yorumuna bırakalım.
Gaziantep Futbol Kulübü lige iyi bir başlangıç yapmıştı. Yalnız kötü bir düşüşleri oldu. Gençler Birliği ise çok kötü gidiyorlar gerçekten. İyi bir futbol da oynayamıyorlar. Yani Gaziantep Futbol Kulübü'nden defans da koyulabilir. Orta saha da koyulabilir. Forvet koymayı pek düşünmüyorum ama orta sahadan Maxim ya da Mirallas koyulabilir. Kaleye Günay da koyulabilir.
Evet, ben de kalede Günay'ı denemek istedim bu maç için. Evet, savunmada da arkadaşlar Djilobodji veya Toska eklenebilir. Ben burada yine Djilobodji'den yana kullanacağım. Bir de orta saha ekleyeceğiz. Orta sahada da Maxim Mirallas ikisinden birini eklemeniz tavsiye olunur. Maxim penaltılarda kullandığı için, hatada ekstradan yön verdiği için Maxim burada bu hafta deneyeceğiz arkadaşlar. Herhangi bir forvet denemesi yapmıyoruz. Diko oynayacak yine muhtemelen. Diko'yu denemek isteyen arkadaşlar deneyebilir ancak biz forvet seçimi yapmayacağız. Hemen diğer maçımız Yeni Malatya Spor Beşiktaş maçıyla sizlerleyiz arkadaşlar.
Beşiktaş güzel gidiyorlar. Şampiyonluk yarışındalar. Yeni Malatyaspor ise gerçekten berbat giden bir Gençler Birliği'ni yenemediler. Yani bu hafta Beşiktaş karşısında pek de bir şansları olmayacaktır. Beşiktaş'tan defans ve santrafor koyulabilir. Yani forvet. Valentin Rozier koyulabilir gene. Gerçekten hücuma iyi bir katkısı var. Forvet'ten de Larin ya da Abubakar. İkisinden biri koyulabilir. Genelde deplasmanda Abubakar daha iyi oynuyor. Abubakar'ı koyalım. İsteyenler Larin'i de koyabilir.
Başka oyuncu olarak kaleye Ersin de koymak isteyenler koyabilir. Başka bir seçenek düşünmüyorum ben.
Evet, orta saha olarak ben de düşünmüyorum. Çünkü Ghezzal olsun, Adem Ljajic olsun, Atiba olsun, kimin ne zaman ne yapacağı belli olmuyor. Bunlar da eklenebilir bu söylediklerim ancak kesinlikle skora katkı yapacağını düşündüğümüz Aboubakar ve özellikle kanatlardan güzel ortalar yollayan Rozier denemek mantıklı arkadaşlar. Üçüncü maçımız Fatih Karagümrük Erzurum maçı. Yine Arda'nın yorumlarıyla sizlerle olacağız.
Fatih Karagümrük Erzurum maçı. Yani ben karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Yani 1-1 ya da 2-1 böyle bir skorla bitebilir. Fatih Karagümrük'ten Endao ya da Fabio Borini. Yani genelde bu iki oyuncu skora katkı yapıyor. Diğer oyuncuların pek yaptığı yok. Buradan Endao koyulabilir ki Endao'yu koyalım. Erzurumspor'dan oyuncu koymak isteyen arkadaşlar ise Atıf Çeycu'yu koyabilir arkadaşlar.
Evet, benim de söyleyecek fazla bir şeyim yok. Aynı fikirlerdeyiz. Evet, Sivasspor Hatayspor maçıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Her ne kadar Sivas bizlere hayal kırıklığına uğratsa da bazı zamanlar güzel futbol oynuyor ki özellikle evinde. Hatayspor ise önlenemez bir çıkışa geçmiş gibi. Bu hafta Boupendza da geri dönecek. Boupendza da denenebilir. Akintola da denenebilir. Diouf da denenebilir. Sivas'tan da yine Max Gradel veya Yatabare denemeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Arda, sence hangilerini ekleyelim?
Genelde Boupendza atıyor golleri. İyi de bir sol ayağı var. Yani Boupendza ya da Mame Diouf. Bu ikisinden biri koyulabilir bence. Yani Mame Diouf'u da koymak isteyen arkadaşlar koyabilir ama biz bu hafta klasik bir şekilde Boupendza'yı koyalım.
Orta sahadan da arkadaşlar Sivasspor'dan Gradel'i şimdilik koyacağım da geri çıkartma ihtimalimiz de var diğer orta saha zenginliğine göre. Başakşehir Konyaspor maçı. Konya'nın olduğu her maç 0-0 bitme potansiyeli %100 olan maçlar oluyor arkadaşlar. Özellikle Konyaspor haftalardır 0-0 gidiyor ya da 1-1 gidiyor. Ki Başakşehir'de özellikle Aykut Kocaman'ın gelmesiyle bu Konyaspor'a dönüşümünü tamamlamak üzere. Onlar da gol atamamaya ve gol yememeye özen gösteriyorlar. Bu maç için arkadaşlar savunma oyuncusu deneyecek arkadaşlar deneyebilir. Ancak ben bu maç için herhangi bir orta saha, herhangi bir forvete güvenebileceğimizi düşünmüyorum. Arda, senin var mı bu maç hakkında herhangi bir fikrin, farklı bir?
İki takım da gerçekten hücum yönü çok, yani nasıl desem, bayağı kötü. O yüzden defans koymak isteyenler koyabilir ama hücum oyuncusu koymanızı önermem.
Evet, bir sonraki maçımız Galatasaray Ankaragücü maçı.
Ankara Gücü yine önlenemez düşüşe devam ediyor. Bakalım senin bu konu hakkındaki yorumun ne olacak Arda?
Galatasaray 8 maçlık bir galibiyet serisi var. Ankaragücü de iyi giden bir takım değil. Bu maçta da Galatasaray yani goller atacaktır. 3 gol falan atabilir. Mustafa Muhammed gerçekten çok iyi oynuyor. Kaleye Muslera koyulabilir. Fernando Muslera bayağı iyi bir kaleci.
<laughs> Fatih Öztürk'e tıkladık yanlışlıkla.
<laughs> Defansa Luyindama ya da Yedlin, bu ikisinden biri koyulabilir. Marka penaltı falan da yaptırıyor. Yedlin koyulabilir. Yedlin'i koyalım. Bir de Mustafa Muhammed her hafta golünü atıyor. Onu da koyalım. Hatta kaptan bile yapabiliriz sonradan.
Yine benim düşüncem yine bir forveti Boupendza veya Aboubakar'ı kaptan yapıp Mustafa Muhammed'i yedekten eklemek olacak. Çünkü %74'lük bir seçim oranı mevcut. O yüzden bu şekilde bırakalım. Şimdi sürpriz maçlara geleceğiz arkadaşlar. Sürpriz demeyelim ama bu maçlar da aslında bir nebze belli maçlar ama Kayserispor Rize maçı. Kayserispor'a da güvenilebilir, Rize'ye de güvenilebilir. Yine çift taraflı bir maç olacak. Bu konu hakkındaki senin düşüncelerin nelerdir Arda?
Rizespor kötü bir performans gösteriyorlar. Kayserispor düşmeye oynayan diğer takımlara göre bence daha iyi futbol oynuyorlar. Yani Kayserispor'da Uğur Demirok var. Yani defans olmasına rağmen bayağı golü var 6-7 tane ligde. O koyulabilir. Aynı şekilde forvet koymak isteyenler de Maglica'yı koyabilir. Uğur Demirok koyulabilir. Geçen hafta 0 puan aldı ama oynayacaktır. Rize'den oyuncu koymayı düşünmüyorum yani ben.
Ben de bu maçta karşılıklı goller olabileceğini düşünüyorum aslında. Buradan Pedro Henrique sanırım bayağıdır oynamıyor ama Lennon denenebilir Kayserispor'dan orta sahaya. Forvet'e de Skoda şeklinde düşüncem var. Ancak ben öyle bir tercih şu an için yapmayacağım. Uğur Demirok yeterli kadar sürpriz olmuştur diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız olan Alanyaspor Göztepe maçı haftanın kritik maçlarından birisi. Ne düşünüyorsun Arda bu maç hakkında?
Alanyaspor iyi başladı lige. Sonra biraz düşüşe geçtiler. 3 maçtır kazanamıyorlar. Göztepe ise toparlandı diyebiliriz. İyi de gidiyorlar. Göztepe'den yani defanstan yani dörtlü defansa geçip Alparslan koyulabilir. Sonra orta sahadan Halil ya da Peter Jul olabilir. Aynı şekilde Soner Aydoğdu, o da olabilir. Peter Jul koyulabilir dediğim gibi.
Zuj da olabilir dedik. Halil de olabilir dedik. Halil'i ekleyelim. Alanyaspor'dan herhangi bir tercih düşünmüyorsun sanırım.
Evet.
Bir sonraki maçımız olan Kasımpaşa Trabzon maçı ve Fenerbahçe Alanya maçları, Antalya maçlarıyla da yorumlayıp kadro kurulumumuzu bitirelim Arda.
Trabzonspor iyi gidiyordu. Fenerbahçe onları yendi. Ben Trabzon'un bir düşüş yaşayacağını düşünmüyorum. Yani Trabzon'da 1-0, 2-0 yani böyle skorlar alıyor genelde. Bakasetas ya da Nwakaeme olabilir. İsteyenler Djaniny ya da Ekuban da koyabilir arkadaşlar. Bakasetas'ı mı koyalım? Yoksa?
Burada Trabzon'dan bence forvet seçeneği yapıp Fenerbahçe'den orta saha seçeneği yapabiliriz.
Aa, mantıklı.
Burada Ekuban'ı ekleyelim arkadaşlar. Son olarak da Fenerbahçe Antalyaspor maçı, her ne kadar ben Antalya'nın bu maçta puan kaybetmeyeceğini, daha doğrusu bu maçtan puan alacağını düşünsem de yine de Fenerbahçe'nin Trabzon'u yenmesiyle bir moral bulacağını düşünüyorum ve maçı kazanabileceğini de düşünüyorum. Senin düşüncen ne Arda bu maç hakkında?
Fenerbahçe biraz kötüleşmeye başlamışlardı. Trabzon'u yenerek bana bir sürpriz yaptılar diyebiliriz. Tam da 7,5 milyonumuz var aslında. Pelkas ya da Mehmet Thiam. İkisinden biri koyulabilir. Pelkas güzel bir dönüş yaptı ama Thiam'ı koymak daha güzel bence.
Ya evet, bence aslında Pelkas'ı koysak daha iyi olurdu ama bütçemizi de harcayalım dedik.
<laughs>
Thiam'ı bu şekilde ekledik arkadaşlar. Buradan Yedlin yerine Trabzonspor'dan oyuncu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle Vitor Hugo deneyebilirsiniz. Yedlin yerine, ancak Ankaragücü'ne karşı bence daha etkili olacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Özellikle 4-5 gol şeklinde bulabileceğini düşünüyorum. Kasımpaşa'dan da aslında ya Trabzon çok savunmatik bir futbol oynuyor. O yüzden Kasımpaşa'da normalde aslında Telin'i yine denemeyi düşünebilirdik ama Trabzon'un gol yemeyeceğini düşündüğüm için Telini denemedik. Ekuban'ı burada kaptan yapalım arkadaşlar. Olası bir yani %10'luk bir seçim var. Benim genelde sürprizleri kaptan yapma sebebim daha sonra bir şeyler yapamadıkları takdirde yerine yedekten Mustafa Muhammed'in geleceğini düşündüğüm için bu şekilde Ekuban yaptım. Kadromuzu bu şekilde oluşturduk arkadaşlar. Yine yarına kadarki süreçte ufak tefek değişiklikler olabilir. Ancak muhtemel kadromuz bu şekilde olacaktır. Sizin bu kadroda oynamayacağını düşündüğünüz bir oyuncu varsa bunları da bize yorumlar kısmında yazarsanız bizleri mutlu edersiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Esen kalın.
Hoşça kalın.